Kim farzları yerine getirirse Allah'a en sevgili işi yapmış olur. Kim nafilelerle Allah'a yaklaşırsa ve Allah'ı severse Allah da onu sever. Üç adım. Ne yaptın? Emrini kabul ettin ve emrini yerine getirdin. Ondan sonra vuslat aramaya başladın. Şimdi de diyor vasıl olursun. Bu yolları takip edeceksin. O zikrullah halakasına oturacaksın. O farzları yerine getireceksin. Haramlardan uzak duracaksın. Ondan sonra nafilelerle Allah'a yaklaşacaksın. Allaha vasıl olmayı isteyeceksin. Allah'a ulaşmayı isteyeceksin. Ondan sonra sen vasıl olacaksın. O vuslatı aramazsan vasılı olamazsın. O vuslatı arayacaksın. O vuslat olmanın yolu belli. Yol saklı değil, yol gizli değil. Yol meydanda. Yol Kur'an'a sımsıkı sarılıp haramlardan uzak durmak, farz ibadetleri yerine getirmek, nafilelerle Allah'a yaklaşmak ve Allah'ı sevmek, Allah'a aşık olmak. Yol bu. Vuslat yolu bu. Ancak bu yoldan yürürsen Allah'a sen vasıl olursun. Bu yoldan yürümezsen Allah'a vasıl olamazsın.